Genital siğiller kadınlarda ve erkeklerde e, anogenital bölgede e, yer kaplayan e, küçük oluşumlardır e, esasında. E, birkaç virüs türüyle oluşur. E, en çok ilgilendiğimiz virüs türü e, human papilloma virüsünün yol açtığı kondiloma acuminata adı verilen siğillerdir. Genital siğil denince akla ilk gelen budur. E, bir de pox virüsün yaptığı molluscum contagiosum diye bir siğil türü vardır. Şimdi bunların önemi şudur. Esasında genital siğiller kanser yapmaz. Fakat human papilloma virüsle oluşan siğillere ek olarak, çünkü düşük risk grubuyla genital siğil oluşmaktadır H P V'nin. Yüksek risk grubu rahim ağzı kanserini kadınlarda tetikleyebilmektedir. Burada dediğim gibi önemli olan siğille birlikte eşlik eden yüksek risk grubundan herhangi bir tip H P V virüsü de var mı? Bunun ayırdı önemlidir. Yoksa tek başına genital siğiller kesinlikle kanser etkeni değildir.